Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife kâle tec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü dimâ.
En yüksek.
Diyor ki melekler yeryüzünde insanların kan dökeceğini, fesat çıkaracağını nereden biliyorlardı? Demek ki yeryüzünde insana benzeyen insanımsı varlıklar dolaşıyordu. Bunlar da birbirlerinden işte kan döküyorlardı, fesat çıkarıyorlardı ki melekler onlara bakarak bu sözü söylediler. Yoksa bunu nereden söyleyecekler diye işte bak yeryüzünde işte insanımsılar vardı. Adem işte onlardan birisine akıl verilmesiyle Adem olduğu şeyine bu ayeti delil getiriyorlar. Şimdi bunu da soralım. Yani melekler insanların yeryüzünde kan dökeceğini, fesat çıkaracağını nereden bildiler? Bunun için yeryüzünde insanların dolaşması gerekiyor muydu illa?
Şimdi bize bir soru geldiğinde nereye gideceğiz? Allah'a gideceğiz, değil mi? Azze ve Celle. Ya eyyühellezine amenu atiyullaha ve atiyur rasul ul emri minkum fe in tenaza'tum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve rasul. Allah'a Resulüne götürün bir niza varsa. Peki bunlar diyorlar ki işte bu ayet-i kerime bu şekilde anlaşılır. Hazreti Adem'den önce yeryüzünde yaşayan insanlar vardı, farklı varlıklar vardı vesaire. Kur'an-ı Kerim Hazreti Adem'i topraktan yarattığını, Hazreti Havva'yı ondan var ettiğini, bütün insanları buradan türediğini anlattı mı bize?
Çok net söylüyor.
Peki o zaman bunların yorumunun önünü kapatıyor. Kesinlikle Adem'den önce başka birisi yok aleyhisselam. O zaman müfessirlere gidiyoruz. Kim vardı? Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Nedir buradaki halife? Kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dima.
Ha, bir de o halife. Bir de ondan önceki var ki o da var.
Peki ne olacak bu? Yani bu işte kan dökenler, fesat çıkaranlar kimdir? Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budu. Allah Teala insi ve cinni ibadet için yarattı. Cinleri insanlardan önce yarattı dünyada. Dolayısıyla müfessirler diyor ki bunların kavgalarıdır, bunların fesadıdır, bunların mücadelesidir ve meleklerin ve şeytan da onlardan.
Nitekim şeytan onlardan birisidir. Şeytan onlardan birisi.
Kâne minel cinni.
Yani bir de hani yeryüzü o zaman belki daha ateş tabakası olduğu için onlara uygun.
Onlara uygun mekan.
Tabii.
Onlara uygun mekan.
Çünkü ateşten yaratılmış bir mahlukun mekanı olması.
Yani şimdi ayetler bunların yorumunun kesin önünü kapatıyor. Peki o zaman Kur'an-ı Kerim cinlerden bahsediyor. E, müfessirler de diyor ki bu buydu.
Cinler fesat çıkarabilir ama hani e, bizim gibi kandan, kemikten yaratılmış mahluklar olmadığı için e, peki kan dökeceği nereden biliyorlar? Ona şöyle diyebilir miyiz? Yani yeryüzünde yaşayan vahşi hayvanlar var.
Tabii onlar telef ediyorlar.
E, onlar da işte nefis taşıyor ve işte insan gibi kandan, kemikten yaratılmış.
Yani burada o da olur, e, efendim bu da olur, başka ne olur?
Onda, ona da bakarak söylemiş olabilir.
Kinaye olur. Yani onların birbirlerine nasıl zulmediyorlar?
Kinaye olduğu gibi iki nokta gözüküyor. Evet.
Yakıyorlar birbirlerini, öldürüyorlar. Yani insan savaş alanı dediğiniz zaman orada ne melhame dediğinizde, melhame-i kübra hep ortalığın kan e, gölüne dönmesi olarak anlaşılıyor.